Mutlu Günler Eğitimin Merkezi'ne başarıya doğru hoş geldiniz. Günün konukları Kadir Has Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Enformasyon Teknolojileri Bölümü Başkanı Sayın Profesör Doktor Hasan Dağ, yine aynı üniversitenin aynı bölümünün öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Demet Akten Akdoğan. Sayın konuklar hoş geldiniz.
Bulduk.
Tabii Sayın Hasan Dağ ile biz çok daha önceden birçok programda bir arada olduk.
Evet.
Onu izleyicilerimiz tabii ki daha bir miktar tanıyor.
Evet. Hı hı.
Kendisiyle yalnız bugün lütfen dikkat edin. Kendisiyle daha önce bölümünde ağırlıklı konuşuyorduk. Bu defa önce Kadir Has Üniversitesi ağırlıklı, daha sonra da bölümüne özel giriş yapacağız.
Hı hı.
Sayın Demet Akten Akdoğan, izleyici sizi tanımak ister.
Hı hı. Tabii ki.
Kimdir Sayın Demet Akten Akdoğan?
Teşekkürler bu fırsatı verdiğiniz için. Öncelikle lisans ve yüksek lisans eğitimimi Boğaziçi Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünde yaptım. Ardından Amerika'ya, Ohio eyaletindeki Akron Üniversitesi'nde doktora çalışmalarımı yaptım polimer bilimleri üzerine.
Hı hı.
Doktora sonrası araştırmalarım yaklaşık 3-4 yıl sürdü. Bunun ardından Türkiye'ye döndüm ve 2008'den bu yana da Kadir Has Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yapmaktayım Enformasyon Teknolojileri bölümünde.
Niye Kadir Has'ı seçtiniz?
Kadir Has'ı neden seçtim? Çünkü bir araştırma üniversitesi olduğunu düşünüyorum. Araştırma yapabileceğim bir üniversite olduğunu düşünüyorum ve genç bir üniversite.
Peki, hemen tabii sözü Sayın Hasan Dağ'a bırakıyoruz. Söz sizde. Kimdir Hasan Dağ?
Teşekkürler. Hasan Dağ lisans derecesini İstanbul Teknik Üniversitesi'nde elektrik mühendisliği bölümünden aldı. Daha sonra Amerika'da University of Wisconsin Madison kampüsünde elektrik ve bilgisayar mühendisliği alanında doktora çalışmasını tamamladı.
Evet.
Bir sürü araştırmalarını orada yürüttükten sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak döndü. Döndükten sonra yardımcı doçent, doçent ve profesör ünvanlarını İstanbul Teknik Üniversitesi'nde 10 yılı aşkın bir süre görev yaparak o ünvanların hepsini oradan aldı.
Evet.
Daha sonra biraz tedbirli mekanda fayda vardır <laughs> diyerekten Kadir Has Üniversitesi'ne geçti.
Peki niye Kadir Has? Başka vakıf üniversitesi değil.
Başka Vakıf Üniversitesi'nde kısa süreli bir geçiş oldu ama daha sonra Kadir Has Üniversitesi, çünkü şöyle bir rahmetli Kadir Has Bey'in bir lafı beni çok etkilemişti.
Sloganı değil mi? Sözü.
Sloganı. Yani bu memlekete hayırlı insan yetiştirin.
Evet.
Yani herhangi bir maddi şey düşünmeden başarılı gençler neredeyse gidin bulun, alın getirin, üniversitede yetiştirin, memlekete hayırlı vatandaşlar olsun. Rahmetli kazandığı mal varlığının neredeyse tamamını üniversite vakfa bağışlamış ve insan yetiştirmek üzerine.
Evet.
Böyle güzel bir Slogana bizlerin destek vermesi kadar daha güzel bir şey yoktur diye Kadir Has'ı seçtim.
Bizler de rahmetli Sayın Kadir Has'ı bir kez daha saygıyla anıyoruz efendim.
Yani.
Sayın Dağ, hemen üniversitenin geneline gelmek istiyorum. Küçük araştırmacı bir şehir üniversitesi, sakın şaşırmayın. Küçük araştırmacı şehir üniversitesi derken butik tarzda az öğrenciye hitap eden ama kaliteyi hep göz önünde tutan üniversite. Örneğin Amerika'daki Chicago Şehir Üniversitesi'nin bir benzeri olacak, biraz sonra sözlerde anlayacaksınız. Bu ne anlama geliyor? İkincisi de öğretimde de en iyi hedef yapıyorsunuz. Kısacası Kadir Has Üniversitesi'nin bu konudaki görüşleri, düşünceleri.
Bundan 5-6 yıl önce üniversite mütevelli heyeti kendi alanlarında dünya çapında öne çıkmış bir danışma kurulu topladı.
Evet.
Kadir Has Üniversitesi'nin misyonu ne olmalı, nasıl insan yetiştirmeli, memlekete nasıl daha faydalı olmalı, hangi alanlarda olmalı diye. Orada alınan en önemli kararlardan biri küçük, çok fazla büyümeyi hedeflemeyen, yani öğrenci sayıları 6.000, 7.000 toplam civarında olan araştırmacı yönü öne çıkmış ama öğretimde de en iyi hedeflemiş bir üniversite olması.
Evet. Evet.
Bütün yapılanmamızı, kadromuzu da buna göre kuruyoruz. Dünyanın neresinde olursa olsun herhangi bir kısıtlamamız olmadan bize gelmek isteyen bir öğretim üyesi olduğunda hemen onunla anlaşma yapıp aramıza katıyoruz. Hala çok sayıda öğretim üyesi almaya devam ediyoruz. Yani herhangi, evet, tersine beyin göçü yapıyoruz.
Tersine beyin göçü yapıyorsunuz Amerika'dan.
Hali hazırda Avrupa fonlarından yararlanarak gelen öğretim üyelerimiz var, iki tane. Öğretim üyelerimizin çok büyük bir kısmı, %55-60 kısmı Kuzey Amerika doktoralı öğretim üyeleridir.
Evet.
Çok çok iyi yerlerde eğitim almışlardır. Dolayısıyla halen almaya devam ediyoruz.
Evet.
Yurt dışı deneyimi olmazsa olmaz bizde.
Evet.
Çünkü İngilizce, %100 İngilizce eğitim yapan bir üniversiteyiz. Hukuk fakültesine biraz daha az.
Evet.
Orada biraz Türkçe olmak zorunda. Fakat diğer bölümlerimiz %100 İngilizce eğitim veren bir kurumuz.
Evet.
Eğitimde de en iyi hedeflemiş konumdayız.
Evet.
Araştırmada da küçük ama butik dediğiniz sizin tarzınızla araştırmacı üniversite olmaya devam edeceğiz.
Peki Sayın Dağ, şimdi İstanbul'da 32 tane vakıf üniversitesi var ve işte devlet üniversiteleri var. Burada süre dar olduğu için soruyu ortak alacağım. Neden sizin üniversiteyi bir genç seçsin? Lütfen buraya dikkat edin. 5 Ağustos'a kadar Kadir Has Üniversitesi'nin Cibali kampüsünde tanıtım günleri devam ediyor. Eğer oraya giderseniz öğretim üyeleri ki Sayın Dağ ve Sayın Akdoğan gibi sizlere bilimsel bilgiler verirken tercih uzmanları da doğru tercih yapmanıza size yardımcı olacaklar. Efendim niye sizi seçsinler?
Şimdi öğrenci mezun olduğunda iş alacak. Tabii ki üniversiteye gidiyorsa bir meslek edinip işe girecek.
Sanayi, endüstri o kadar gelişti ki, uluslararası olmaya başladı ki artık sadece kendi konusunda iyi, örneğin enformasyon teknolojilerinden mezun olmuş çok iyi bir programcı, çok iyi bir bilgi güvenliği uzmanı.
Evet.
Eğer bu kişinin sosyal becerileri, sosyal sorumluluk bilinci yüksek değilse, staj yaparken veya projelerini yaparken piyasayla, endüstriyle, sanayiyle etkileşimini yapmamışsa, yaşadığı çevrenin sorunlarına duyarlı değilse, kültür varlıklarının farkında değilse o zaman bir eksi puanla başlıyor.
Evet. Doğrudur.
Kadir Has Üniversitesi bir kere lokasyon olarak biliyorsunuz kültürün başkentinde.
Evet.
Ulaşımı son derece kolay ve bilmiyorum çok iddialı olur mu ama biz öğretim üye başına 20-25 öğrenci düşen bir üniversiteyiz.
Evet.
Sınıflarımızın mevcudu küçük, her öğrenciyi ismiyle tanırız, ismiyle hitap ederiz. Dolayısıyla öğrenciye yakın, endüstriyel ilişkileri son derece sıkı.
Evet.
Danışmanlık yaptığımız firmalarla, ortak proje yaptığımız firmalarla çok iç içeyiz. Zaten örneğin benim bölümde, enformasyon teknolojileri bölümünde ben 3. sınıftan itibaren part-time, 4. sınıftan itibaren full-time iş garantisi veriyorum.
Evet.
Çünkü çok sayıda firmaya danışmanlık yaptığımızdan, onlarla birlikte proje yaptığımızdan ne tür elemana ihtiyacı olduğunu biliyor.
Evet.
Bu uygulama hemen hemen üniversitemiz tüm bölümlerinden öyle. Daha yeni liselere yönelik ücretsiz yaz kamplarımız yeni bitti.
Evet.
Güzel Sanatlar Fakültemiz yaptı, biz yaptık. Liselerin
Hatta güzel sanatlar, tasarım ve tiyatro diye kampa.
tasarım, tiyatro, bizimki de enformasyon teknolojileri yaz kampıydı.
Sizinki nasıl hocam? Evet.
Türkiye'de çeşitli illerde Antalya, Trabzon, Kastamonu, yani 10-12 ile yakın ilde lise öğrencileri geldiler 2 hafta boyunca bizden ders aldılar.
Evet. Evet.
IT seçerler mi seçmezler mi tanımak için.
Evet.
Ve giderken ağladılar çoğu.
Doğrudur çünkü çok güzel bir ortam olmuş.
Çok güzel bir kamp oldu ve eğer o mesleği tercih ederlerse yapıp yapamayacaklarına karar veriyorlar.
Evet.
Herhangi bir beklentimiz yok. İşte endüstriyle bu kadar yakın ilişkileri olan, öğrenci sayıları küçük, 4 yıl boyunca sosyal sorumluluğu zorunlu kılan bir üniversite olduğumuzdan, çok iyi bir öğretim kadrosu ve çok iyi bir altyapıya sahip olduğumuzdan Kadir Has tercih edilmelidir.
Evet. Peki ben hemen Sayın Akdoğan'a dönüyorum. Tabii lütfen buraya dikkat edin sevgili izleyiciler. Şimdi Sayın Akdoğan'a soracağım soru hesaplamalı biyoloji ve biyoinformatik denilince ben dahil, sevgili izleyiciler dahil ne anlamalıyız?
Evet.
İkincisi de bu araştırma alanının en büyük hedefi nedir?
Evet.
Onu bize paylaşır mısınız?
Teşekkürler. Hesaplamalı biyoloji ve biyoinformatik canlı organizmayı oluşturan biyolojik sistemin işleyiş mekanizmasını anlamaya çalışır ve bunu yaparken de sayısal yöntemlere başvurur.
Evet.
Kullandığı en önemli teknoloji bilgisayar teknolojisidir. İlgilendiği en konuların içinde en çarpıcı olanı diyebilirim. 2000 yılında yayınlanmış insan genomunun analizidir.
Evet.
İnsan genomu Tıpta çığır açacak teknolojik gelişmelerin sadece bir başlangıcı olmuştur aslında. İleriye dönük bir tahmin yapmak gerekirse bu konuda neler yapılabilir, insan genomu bilgisi nasıl kullanılır ve hayatımızda ne gibi yenilikler katar? Şöyle söyleyebilirim hemen. Kişiye özel ilaçlar geliştirilebilir. Bu nasıl olacak? Her kişinin kendine özgü genomundaki o özel bilgi kullanılarak daha az yan etkisi olan, o kişiye daha az yan etkisi olacak ilaçlar geliştirmek mümkün olacak.
Evet.
Ya da o kişinin hayatı boyunca yakalanabileceği hastalıkların bir listesi çıkartılacak. Ama bu o kişiyi hastalık hastası yapmamalı, hayatını karartmamalı, tam tersine daha tedbirli, daha işini şansa bırakmayan mutlu bir hayat sürmesini sağlamalıdır.
Peki hocam şimdi buradan ileri gidelim. Buradan şu sonuç çıkıyor mu? Yani ben şimdi halk diliyle söyleyeyim. Bu çalışmaların sonunda insan ömrü herhalde bir miktarda uzama şansına sahip olacak kişiye göre eğer bir tedavi olayı söz konusu olursa ki zaten ona doğru gitme var.
Evet. Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Peki bu ara içinde hedefi buraya getirdiniz ya, ben başka bir şey daha soracağım size. Şimdi hesaplamalı biyoloji ve biyoenformatik denilince lütfen buraya çok iyi dikkat edin sevgili izleyiciler. Biyoloji geçiyor. Ancak biyolojinin geçmesi bir şeyi pek fark ettirmiyor. Çünkü ben sayın hocamla program öncesi konuştum. Hesaplamalı yöntemlere dayalı bir alan burası. Açıklar mısınız?
Evet.
Yüksek lisans.
İsminde biyoloji geçmesine rağmen biyolojiden, evet, bir biyoloji bölümünden çok farklı.
Yani yanılmayalım.
Büyük ölçüde hesaplamalı yöntemlere dayalı sayısal bir alan. Dolayısıyla bizim adaylarda aradığımız en önemli özellik bu hesaplamalı yöntemlere olan ilgileri.
Evet.
Bu ilgiyi duyuyorlarsa zaten o konuda yetenekleri de vardır doğal olarak. Sayısal yöntemler yani en önemli yönü bu bölümün.
Peki efendim bu yüksek lisansa daha çok hangi gruplar lisans mezunları tercih eder?
Evet. Şimdi konu itibariyle disiplinler arası bir alan, farklı alanların bir araya gelmesinden ortaya çıkmış. Dolayısıyla temel bilimler, mühendislik ve bilgisayarla ilgili bir bölümden lisans eğitimi almış herkese uygundur diyebilirim.
Evet.
Zaten öğrenci profilimize bakarsanız 2009 yılında bu yüksek lisans programımız kuruldu.
Evet.
Ondan beri bize gelen öğrencilerimizin profillerine bakarsanız bir bilgisayar mühendisi mezunu da görürsünüz, bir biyolog da görürsünüz. Aynı sınıftadırlar ama ortak yanları bilgisayarda hesap yapmayı seviyor olmalarıdır.
Evet. Efendim tabii bizim araştırmacı arkadaşların yaptığı minik bir araştırma var üniversitenizde. Yanlışsa sayın Dağ lütfen düzeltin, sözü de size vereceğim. Fen Bilimleri Enstitüsü'nüzde en çok tercih talep alan program bunun olduğu çıktı ortaya. Evet. Herhalde doğru bir araştırma yaptık.
Doğru. Ben bundan önce iki şapka taşıyordum. Hem Fen Bilimleri Enstitüsü Müdürlüğü yapıyordum hem de bölüm başkanlığı.
Evet.
Şimdi başka öğretim üyeleri gelince görevleri paylaştık.
Evet.
Şu an itibariyle dün sonuçlar bana ulaştırıldı. Yapılan başvurularda hesaplamalı biyoloji ve biyoenformatik en fazla başvuruyu almış yüksek lisans programımız.
Evet.
Çünkü hakikaten hem disiplinler arası bir program hem de araştırma yapıyorsunuz ve sonucu hemen görebiliyorsunuz. Yani hesaplama yoluyla daha kısa zamanda ilaç tasarlamanın ne kadar faydalı olduğunu görüyorsunuz.
Görüyoruz.
O yüzden ilgi çok.
İsterseniz gelin tekrar biz genele dönelim Kadir Has'ın.
Olur.
Şimdi %60 dolaylarında bir burslarınız var. Bu burslar çeşitli başarıya göre veriliyor. Kısacası burs dünyası.
Orada da çok severek anlatacağımız bir şeyimiz var. Az önce siz de söylediğiniz %63 gibi bir burs oranımız var. Yani bir şekilde bizden bir miktar burs alan, %63'ün hepsi %100 değil tabii.
Evet.
Bir şekilde Kadir Has Üniversitesi'nden bir miktar burs alan öğrenci oranımız %63. Çok çok yüksek bir oran. Onunla gurur duyuyoruz. Bir kere üniversiteyi tercih ederken öğrencilerimiz %100, %50 ve %25 burslar var.
Burslar var.
Bunlar kendisinin sınavda gösterdiği performanstan dolayı hak ettiği.
Evet. Tamam.
Ve şunu da söylemekte fayda var. Bu bursları biz 7 yıl boyunca dokunmuyoruz, kesmiyoruz.
Çok önemli bu. Evet.
Yani öğrenci 2 yıl üst üste kaldı, dersleri kötü oldu. Tabii ki uyarıyoruz. Çalış, derslerine dikkat et gibi yardımlarımız oluyor.
Tabii insanların bir şanssız dönemi olabilir yani.
Olabilir, yani hepimizin başına gelebilir.
Orada destek olmak lazım.
Şehir değiştirdiği için farklı olabilir, üniversite ortamı farklı gelebilir.
Evet.
Onu kesmiyoruz. 7 yıl hiçbir öğrencimiz endişelenmez.
Evet.
Bunun dışında Kadir Has Üniversitesi'nin sağladığı çok sayıda burs var. Örneğin IB okullarından mezun öğrencilere %50.
Evet.
Abitur Alman liselerinde mezun, yani Abitur Alman liselerinde mezun olup bir sınavı başarmış öğrenciler.
Evet. Bir de İstanbul Erkek Lisesi.
İstanbul Erkek Lisesi gibi. Benzer şekilde Matura, Avusturya Lisesi.
Avusturya Lisesi.
Ayrıca Selim Paşa ve bölgesinde oturan öğrencilerimize bursumuz var.
Evet.
Herhangi bir sporda ulusal bir derecesi olan kişiye gel, sana da %100 burs verelim diyoruz.
Evet. Evet.
Onur bursumuz var. Öğrenci bizde okurken kendi bölümünün, burs yönergemiz yeni değişti.
Evet.
Kendi bölümünün ilk %5'ine girerse burs alıyor.
Evet.
Azınlık okullarına verdiğimiz burslar var. Devletin fen liselerinden gelenlere otomatikmen tanıdığımız %50 var. Bir de
Tamam, bu da bir parantez açalım. Mühendislik bölümlerine.
mühendislik bölümlerine gelenlere.
Evet.
Ayrıca
Kadir Has bursu var.
Kadir Has bursu var. Gene bizim İstanbul'da belirlediğimiz, iyi olduğunu düşündüğümüz çok sayıda lise. Bunların listesi bizim tanıtım ofisimizde var.
Muhakkak okullarda da irtibat kurmuşsunuz bu konuda.
Evet, kurmuşuz. Örneğin işte bir ile gidip meslek tanıtımı yaptığımızda o lisenin eğitim seviyesini görünce onu da listemize almışızdır.
Evet. Evet.
O liste büyük bir listedir.
Hı hı.
Bizde mevcut. Tanıtıma geldiklerinde görebilirler. Onlara da %50 indirim yapıyoruz.
Evet. Şimdi hocam hemen sizin bölüme giriyoruz çünkü çok az bir süre kaldı. Hemen şunu gireyim. Enformasyon teknolojileri hakkında bilgi istiyorum. MIS'in dünyadaki yerini istiyoruz.
Şimdi enformasyon teknolojilerinin hakkında şu söylenebilir. Şu anda IT sektöründe ister bilgisayar mühendisliğinden mezun olsun insanlar, ister IT, ister bilişim sistemleri, ister herhangi bir mühendislikten mezun olup biraz bilgisayar kursları alsınlar. Çalıştıkları sektörün adı IT.
Evet.
Gazetelerde çıkan iş aramalarının hepsi IT uzmanı aranır denir, altına özelliklerini sayar.
Evet.
Şu anda Türkiye Bilişim Derneği, Türkiye Bilişim Vakfı, İstatistik Kurumu verilerine göre 140 bin nitelikli eleman açığı var.
Evet.
Üniversitelerimizde toplam mezun olan, bu alanda mezun olan öğrenci sayısı 15-20 bini geçmiyor.
Evet.
Ve yani talep karşılanamıyor. O yüzden özel kursiyerlerine dönülüyor. Gerek yok. İşte enformasyon teknolojileri bölümüne gelen öğrenciler sayısal puan alırız. MF 4'tür. Bilgisayarı, işletim sistemlerini, programlama dillerini, web teknolojilerini, bilgisayar ve bilgi güvenliğinin ne olduğunu anlayıp bunu hayatın herhangi bir alanına uygulayan kişiler. Mezun olduktan sonra çalışma alanları olarak istediği an, istediği alanda çalışabilir, çok değişken. Bankacılık, sigorta, seyahat, telekomünikasyon, sağlık, devlet, herhangi bir kademede bilgi sistemi tasarlayan, analiz eden, uygulama geliştiren, insanoğlunun hayatını kolaylaştıran kişi olarak önümüze çıkıyor.
Evet.
Bankacılık uygulamaları, işte biz şu anda Türkiye olarak bankacılıkta, yaratıcılıkta dünyanın lideriyiz. Bunu çok rahatlıkla iddia edebiliriz. Hiçbir ülkede yoktur. Yani cep telefonuna 4 rakamlı bir numara yazın, gönderin, size kredi gelsin. Arkasından muazzam bir IT sistemi çalışıyor.
Doğru. Tabii. Tabii.
Devlette sizin güvenliğiniz sorgulanıyor, maaşınız sorgulanıyor. Daha önce kredi alıp batırdınız mı, vermediniz mi, onlar sorgulanıyor.
Doğru.
Bunlar çok kısa sürede yapılıyor. Ciddi bir IT işi var.
Evet.
Ciddi bir bilgi güvenliği sorgulaması var. Ondan sonra size kredi verilip verilmeyeceğine bakılıyor. İşte bunu yapan IT uzmanı.
Evet. Evet. MIS'e girelim hocam.
MIS IT'de evet verdik.
Geleceğin önemli mesleklerine ilk mezunları verdiniz galiba.
Şu anda mezunlarımızın hepsi işe girdi.
Verdiniz. Tamam. Evet.
Mezunlarımız zaten bazıları part-time çalışmaya başlamışlardı.
Evet.
Full-time'a geçtiler, işlerine devam ediyorlar. Tüm mezunlarımız işe girdi. MIS şu anda Amerika'da dahil öne çıkmış en revaçta meslek.
Evet.
Amerika'da 2 ya da 3 yıl ortalama deneyimi olan kişinin alacağı maaş bu alanda 120 bin dolar.
Evet.
Aylık 10 bin dolar brüt. Türkiye'de bu rakamlara ulaşmamız mümkün değil. Yalnız Türkiye bu alanda çok bakir. Yani 3-4 üniversitede bu bölümler var. Devlet üniversitelerinden bir ya da iki tanesinde var. Bu alan çok açık. IT ile ara kesiti şu: web teknolojilerini, bilgi sistemini yönetmeyi, o veriden bilgi elde edip üst yöneticilere verip karar almasını sağlayan kişi.
Evet.
Veya bir fikri varsa işte bunu nasıl pazarlayacak, nasıl satacak, bunun finansmanını nasıl yapacak, kaynağını nereden bulacak? İşletmeyle bilgi teknolojilerini birleştiren, bilginin önemini kavramış kişi.
MIS uzmanı.
Peki hocam çok az bir süre kaldı ama şu yurt dışı bağlantılarınızı rica ederim. Çünkü işbirliği yaptığınız üniversiteler var. Akabinden bunlar değişim ortaklarınız, Erasmus var, çift diploma var. Ya kısa da olsa bir girerseniz sevinirim.
Tabii. Ben zaten üniversitenin Uluslararası İlişkiler Komisyonu üyesiyim.
Evet.
Bu ilişkileri kurmakla görevli bir ekipten biriyim. Hali hazırda işbirliği yaptığımız Amerika Birleşik Devletleri'nde 16 üniversite var.
Evet.
Uzak Doğu'da 7 üniversite ki ağırlıklı olarak Çin, Kore, Tayvan, evet.
Çin, Kore, Tayvan. Evet.
Erasmus'ta 70.
70. Evet.
Siz de dersinizi bayağı iyi çalışmışsınız. <laughs> Biliyorum.
Çift diplomaya gelin hocam.
Çift diploma şu an için Amerika'da 3 üniversite, İngiltere'de 1 üniversiteyle anlaşmamız var. Şu anda yürürlükte olan, imzalanmaya başlanan var. Fakat biz buna çok önem veriyoruz. Demet Hocam da bizim Erasmus koordinatörümüzdür. Her dönem mümkün oldukça çok sayıda öğrenciyi yurt dışına gitmeye teşvik ediyoruz. Çünkü apayrı bir kültür.
Evet.
Giden öğrencilerimiz çok memnun kalıyorlar. Erasmus'ta mutlaka kullanılması gereken bir olanak.
Hı hı.
O nedenle üniversite olarak buna çok önem veriyoruz ve arkasında duruyoruz.
Peki. Değerli dostlar, programın sonuna geldik. Konuklarım Sayın Hasan Dağ ve Sayın Demet Akten Akdoğan'a bir kez daha teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Sayın seyirciler, bu akşam saat 19'da tekrar bir arada olmak dileğiyle hepinize mutlu günler diliyorum.